Şimdi bak, gençliğin en büyük belası şehvet. Ve bu şehvet nerede biliyor musun? Her yerde reklam reklam. Telefonu eline alıyorsun, gazeteyi eline alıyorsun. Yanından insan geçiyor. Mesela Ramazan'da bir nefes alıyorsun, Ramazan bir bitiyor. Ekmek almaya çıktığında bile başın belaya girebilir. Sen de fıtraten bir muhabbetin var. Mesela bir erkek lise çağında serviste arkadaşlarıyla eve giderken bakıyor, bir yabancı şarkıcı kadın görüyor. Vuruluyor. Şimdi bizzat dünyaya bakan bir mesele anlatıyorum. Baktın, bir muhabbet besliyorsun ona. Tutamıyorsun yani, nefsi bir şey hissediyorsun. Şimdi dünyada o güzelliğe kavuşsan on dakika on beş dakika. Yani bunun ötesi yok. Taptığınız gibi bir ilah değil bu hadiseler. Şimdi Sinan, sen geliyorsun buraya, çok sevdin beni. on milyon doları bırakacaksın bana. Ben de cebinden on T L çalmaya çalışıyorum. Vurur musun tokadı? Ya arkadaş biraz akıllı ol ya, biraz. Şimdi oldu insansın, baktın, etkilendin. Onda gördüğün ne güzellik var? Ne varsa. Yanağını mı beğendin, kaşını mı, gözünü mü, umut. Yani bir insanın meylettiği, hayaline girdiği bir haramı düşün. Ya biraz akıllı olsan, o harama bakmasan diyeceksin ki ya benim orada nefsimi çeken ne varsa Allah'ın zatında hepsini yaratma kudreti var. Ben onu bir razı etsem, o cennete bir adım atsam, ya sayısız var bak, neyi seviyorsan, neyse yani. Üstad bir yerde diyor ki ben aklımla nefsimi susturdum. Ya diyeceksin ki ahmak sus. Dünyada alacağın lezzet belli. İnsan bu meseleyi anlasa, bir de o kalp şirke girmemişse ne diyecek biliyor musun bak? Allah'ım sen vereceğim bana. Şimdi dedesinden kalacak mirası bekleyen adam bunu beklemez mi ya? Ya etkilendiğin, gözüne, hayaline giren ne var? Allah hepsini yaratabiliyor. Ki yaratmış. Hem de daha güzelini yaratıyor. Ne kadar yaratıyor Turgay abi? Sayısız ya. Şimdi gözünü açtın, sıratı geçtin. Ya kulum ben senden razıyım dedi mi? Ya arkadaş bak, neyse o. Çok büyük bir iddia bak Salih. Allah diyor ki ya bunların hepsi benim hazinemde. Dünyada o nefsini gıdıklayan bir şeyin lezzeti biter. Bunun lezzeti de bitmez. Salih iddiaya bak. Ya biraz akıl olsa bir insanda. Biraz akıl olsa meyleder mi başka bir şeye? Bir dişini sıksan herhalde. Ya yaratanı o, yaratanı. Şimdi o yüzden biz orada aya takılıyoruz. Ya takılma ya, takılma. O ayda gördüğün güzellik var ya, ayın kendinden değil. Sen orada asıl güneşteki güzelliği seviyorsun. Çünkü ışığı veren Murat. Güneş. Bırak eskiyecek, bitecek, eksilecek o güzellikler. Ya bir genç bu nazarla baksa aleme nasıl dişini sıkar değil mi? Allah Allah, mükafata bak. Baktın, şunu gördün. Ay kaş gözü ne güzel. Ya o kaş gözü esma boyası. Nasıl bilgisayarda giriyorsun kodları duvar oluyor. Giriyorsun göz oluyor, giriyorsun kaş oluyor, saç oluyor değil mi? Kod yazıyorsun. Aynı o şekilde esma kodları yazıyor, kaş göz oluyor. Ya o senin sevdiğin şey Allah'ın esma tecellisi o. Ya şu manayı bir anlasan. Buyurun devam edelim.